Hayır. Ben yanlış.
Ya sen niye hala takıma basarak konuşuyorsun oğlum?
Abi geçen bir şeyler bir şeyler yaptım. Bir şeyler bir şeyler daha yaptım. Sonra Discord'a giremiyorum şimdi.
Yok, seni kendime ayırdım diyeceğim.
Bir ara böyle e, beşlemiştik abi takımı. Sonra üç kişiye düştük.
Ha, he,
Üçümüz oyun oynuyorduk. Derecesiz mi girmiştik? Ne? Tam hatırlamıyorum. Ya dereceli ya da derecesiz girdik.
he,
Sonra elimizdi. Sonra oradan bir tane kızla tanıştım.
he.
Bir haftadır onunla konuşuyorum.
Çok iyi. Yapıştır oğlum. Genç adamsın. Bir espri yaptım da. <laughs> Boş ver. Duy- Duymadıysan duymamazlıktan gelmeye devam et. Neye koşayım? Dur kaçırdım bu sefer, ben kaçırdım muhabbeti. Bu arada eee, Ömer senden şunu istiyorum.
This bow has taken men and beasts alike. I have found there is little difference.
Ha, o depar modunda ya direkt. Bu da Kayseri'den. Bu da Kayseri'den.
Benden ne istiyorsun abi?
Lan geçen e, işte Merve'nin yayınına girdim.
İstiyorsun.
O aralıkta bir tane çocukla birlikte oynuyoruz. Çocuk Erkilet'te oturuyormuş.
Ha gidip onu döveceğim mi?
Yok oğlum, bir tek seni döveceğim. Benim tek hedefim sensin.
Döveyim mi? Bunu mu istiyorsun?
Ben seni döveceğim oğlum, dokunma kimseye. Aha iki mermi eksik başladım.
Sen niye beni dövüyorsun?
Can sıkıntısı.
Canın sağ olsun abi, geldim. Zor olursa ben geleyim yanına.
Ee, olur.
Ha geldim abi. Geldim abi.
<laughs> Sen koş B'ye koş. Ben arkadan şey yapacağım. Flank atacağım.
Tamamdır.
Down B.
Oğlum o değil, bayağıdır oynamıyorum adam akıllı. Burası bana çok kalın gelecek.
altmış tepki.
Spike planted.
Yok abi rahat ol, beni bronz attı.
Oğlum yerden bana bir ghost verin lan.
One enemy remaining.
Çöz çöz çöz.
Canaz abi. Canaz. Çöz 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 çöz.
Last player standing.
Yukarıda yukarıda.
Abi alırsın, bir canı var.
Çöz. Helal.
Helal be.
Yeni gelmedik oğlum. Yeniden geldik.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Hey be İmmo abim benim.
Sıkıntı yok.
Keep it up.
Geldiğin zaman şey yaparsın.
Screw up and they're on us.
Oyundan konuşuruz. Sen nickini bir bana gönder de. Okey.
Dur e abi Erkilet'teymiş çocuk sonra.
Yani seninle oyunda tanıştığım gibi biriyle daha tanıştım diyorum. Kayserili.
He. İsmi neymiş abi?
Suat.
Ya beğenmedim, o nasıl isim?
Blocking sight.
Buradalar.
Boş burası.
One enemy remaining.
otuz neon. Girişte.
Spike down A.
Ulan ultiyi boşa mı açtım? Bir tane kill alır. Bari ulti bir işe yarasın.
Hayır.
Do not
<laughs>
reload.
Sana kim ulti açtı peki abi?
Just let them try to catch me.
Bo boşa ulti açtım lan. Al al sen şunu oyna. Şş. Bak karıya yazıyor gene, unuttu bu tarafı. Ha.
Yo yo. Karşıdakine yazıyordum.
Blocking sight.
Shift gel.
Ya boş ver, at gibi koşayım, hepsini sen alacaksın.
One enemy remaining.
Ya ben nasıl çalamadım onu ya?
Ağlama hadi oyna.
<laughs> Ama havada şey
Last round in the half.
Düşman
Use everything you have. We lose it anyway.
Abi abi karşıda yüce var.
Öyle yücelim. Şuna bak oğlum, beş sıfır oynuyorum lan.
Baksana. Abi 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 abi, abi şuna bak. Karşıda yüce var.
Al bu sana düşer oğlum.
Ben yüce miyim? Oo.
Sen yücesin oğlum, benden iyisin. Benden iyisin.
Sen, sen beni bu kadar düşük mü görüyorsun abi?
<laughs>
Gebereceksin, gebereceksin.
Abi. Bak öldüm işte, hep senin yüzünden.
Aldım oğlum trade'ini. Buradalar. Ya orada can çekmedim ya.
Sova immoyu öldürdüm.
Spike planted.
Bak biz salağa salak deriz.
Ha,
Sıkamadım ki, adam vurdu.
Allah Allah Allah. on F P S'te mi oynuyorsun?
Evet.
Kaç F P S alıyorsun?
One enemy remaining.
Eyvallah.
Last player standing.
Heaven altıymış, pardon. Altta altta aşağıda aşağıda.
Altta Duvarın dibi.
At Q Q çöz ama.
Oo.
Mokoko.
One enemy remaining.
Abi önüne çıkabilir.
Bu kadar.
Keep them cornered.
Valorant. Dur açıklamasını sonra düzelteceğim. Oo köşedelermiş. Hemen girişte. Girişte soldalar.
Aldım onları.
What the fuck? Mid iki. Neon mid'de seksen vurdum. Vandal var onda Sage. Ha, Vandal almamış lan. Burada Vandal var.
Abi bu Sage biraz mal.
İkisi de mi? Arkandan gelecek Reis bir tanesi. Shift kullanmayı öğren. Solundan gelecek. Oğlum o Raze'in smoke ne?
Heaven.
Sage Heaven'dan girdi adam.
Last player standing.
yetmiş dört deadlock.
Birazcık oyalasan yeter.
One enemy remaining.
Be at peace. My ultimate is ready.
Helal.
Eline koluna sağlık.
Attackers win.
This is what I trained for. Now to mend what we have broken.